Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Yusuf Suresinin 40. ayetinde Allah Azze ve Celle bizlere apaçık belirtiyor. Sizin Allah'tan başka kulluk ettiğiniz şeyler ancak sizin ve atalarınızın uydurdukları şeylerdir. Allah Azze ve Celle onlara hiçbir güç ve yetki vermedi. Hüküm yalnızca ALLAH'ındır. Kendisinden başka da ilah yoktur. Kendisinden başkasına da kulluk etmemenizi emretmiştir. Sadakallahu azim. Hz Yusuf kendi zamanında o dönemin Maliye Bakanlığı'nı, yani küfür devletindeki Maliye Bakanlığı'nı yaptı. O tağutun hükümlerinin altında bunu yaptı demek gerçekten peygambere, Allah Azze ve Celle'nin peygamberine atılabilecek en büyük iftiradır. Bu apaçık bir şey. Çünkü bir peygambere siz şunu diyorsunuz. O dönemin tağut sistemi, küfür sistemi altında o bunu kabul etti ve bu anlamda o sistemin altında bunu kabul ederek, benimseyerek yaşadı. Bu az önce de ifade ettiğim gibi Allah Azze ve Celle'nin Yusuf Suresinin 40. ayetinde bizlere apaçık bir şekilde belirttiği ayetine ters düşüyor. Sevgili tevhid ehli kardeşlerim, hiçbir zaman şunu aklınızdan çıkarmayın. Hiçbir zaman müşriklerin ve bu anlamda münafıkların, fasıkların dinen söylemlerine aldırış etmeyin. Bunlar diğer videolarımda da ifade ettiğim gibi dosdoğru sırat-ı mustakim yolundan cehennem olan yola, yani bizi ebedi hüsrana sokacak yer ve zemin arıyorlar. Allah Azze ve Celle her şeyin en doğrusunu bilendir ki biz bu bizi ebedi hüsrana kavuşturacak olan bu yanlışlıklardan yüz çeviriyor ve Allah'a sığınıyoruz. Hz Yusuf zindandayken hüküm ALLAH'ındır derken çevresine, zindandan çıktıktan sonra kralın, Firavun'un hükmüne mi veya sistemine mi, küfrüne mi tabi olmuştur? Böyle bir şey sorulabilir, böyle bir şey denebilir mi bir peygamber için? Bu Allah'ın ayetleriyle ve o güzelim peygamberine alay etmek, hakaret etmek demek değil midir? Bizler mi yanlışı savunuyoruz? Yoksa acaba sizler mi insanları cehenneme sürüklüyorsunuz? Bunu hiç akletmiyor musunuz? Bunu bu anlamda bizi bu platformdan dinleyen, izleyenlere de söylüyorum. Bu apaçık bir hakikat. Bunda soru işareti yaşamanıza gerek yok. Birisi çıkmış, bunu dinden çıkıp, müşriklik yapıp bu anlamda, münafıklık yapıp Ayet ve hadisi tamamen çarptıran ve konuyla alakası bile olmayan cümleler sarf edip konuyu baştan sona yanlış lanse ediyorlar. Bu bir hakikat. Hz Yusuf zindandayken, ya düşünsenize, mantıken düşünün. Hüküm ALLAH'ındır dedikten sonra, tek olan ilahındır, Rabbimizindir dedikten sonra ve bunu haykırdıktan sonra, bu teslimiyeti gösterdikten sonra çevresine ve oradaki kişilere, zindandan çıkınca mı kralın bu anlamda hükmüne razı olmuştur? Böyle bir şeyi akılla izah etmek mümkün bir şey mi? Soruyorum sizlere, bu mümkün bir şey mi? Yusuf Aleyhisselam yine zindan arkadaşlarına bu anlamda tek hüküm ve kanun koyucunun Allah Azze ve Celle olduğunu söyler iken, bütün putlardan, bu mabutlardan insanları terk etmesini, insanların bundan beri olmasını ifade ederken tek ve kahhar olan Allah Azze ve Celle'ye ibadet etmelerini söylüyor. Bunu Yusuf peygamber yapıyor. Selam olsun Yusuf peygambere. Başta peygamber Efendimiz olmak üzere ve bütün peygamberlere. Düşünün. Lütfen düşünün. Ey zindan arkadaşlarım diyor Yusuf Aleyhisselam. Darmadağın ve çokça Rabler mi sizler için hayırlıdır diyor, yoksa tek olan Allah Azze ve Celle mi? Her şeyi hükmü ve idaresi altında tutan har olan Allah mı diyor? Sizin onu bırakıp da taptığınız şeyler kendinizin ve atalarınızın, babalarınızın bir takım isimlerden başkası değildir diyor. Zindanda bu cümleleri söyleyen Hz Yusuf, selam ona olsun, Allah'ı birleyen ve kendisine sadece ve sadece kendisine kul olmamızı söyleyen bir peygamber zindandan çıktıktan sonra mı haşa Allah'ın kendisine indirmediği bir delili mi bizlere söylüyor, ifade ediyor? Vallahi biz bu şekliyle söyleyenlerden ve ayeti ve bu konuları saptıranlardan Allah Azze ve Celle sığınıyoruz, bu münafık müşriklerden. Rabbim üzerimizden hidayetini ve rahmetini eksik etme. Kur'an'ın, Kur'an-ı Kerim'inin bize indirmiş olduğun o güzel kıssaları en güzel şekilde anlayıp hayatımızda en güzel şekilde tatbik etmemizi bize lütfeyle ya Rab. Ve Kahhar adına kahret ya Rabbi ayetini değiştirmek isteyenleri ve bu apaçık mesajları, bu apaçık kıssaları tam terse lanse edip insanlara sunanların şerrinden biz aciz Müslüman kullarını muhafaza eyle ya Rab, muhafaza eyle ya Rab, muhafaza eyle ya Rab. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.